Sebebi anlaşıldı. Raftan kavanoz düşmüş.
Ne yani? Durup dururken mi düşmüş kavanoz?
Ceyran mı oldu acaba? E hadi çıkalım.
Bakıyoruz kızım.
Nesine bakacağız anneciğim? Raftan kavanoz düşmüş işte. Yengem haklı. Hadi anne çıkalım. Anne, Selim hadi.
Cam kırıklarını güzelce temizle biraz. İçeriye de bir çeki düzen ver. Her yer her yerde.
Tamam Aliye Hanım, hallederim ben.
Yukarı gel.
Ne oldu?
Gel hadi.
Olur peki. Ne oldu Kenan? Bir şey mi söyleyeceksin?
Ben değil, sen söyleyeceksin.
Ne dediğini anlamadım.
Neredeydin?
Dedim ya, ormanda kayboldum.
Ne işin vardı ormanda?
Canım sıkıldı evde. Ben de yürüyüşe çıktım. Ne var ki bunda?
Sadece dolaşmak için çıktın yani, öyle mi?
Ay, tabii ki. Başka neye çıkacağım ki? Hem Aliye anneyi de Selim'e de anlattım durumu.
Bir kez de ben duymak istiyorum.
Kenan, bak özür dilerim. Bundan sonra daha dikkatli olacağım. Hem sen bunun için mi bu kadar gerildin? Beni merak ettiğin için mi?
Bana yalan söyleme. Neredeydin? Haraya mı gittin?
Hara mı? Yo. Niye gideyim ki araya?
Oradaki adam yüzünden.
Ne dediğini anlamıyorum. Ne harası, ne adamı?
Az önce Hara'ya gittim. Hasan Efendi orada yerde baygın yatan bir adam görmüş.
Kimmiş peki?
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama Hasan Efendi'nin tarif ettiğine göre o adamı tanıyor olabilirsin. Hastanedeyken de ziyaretine gelmişti. Şimdi söyle bana, kim bu adam?
O adam kim diyorum?
Nereden bileyim adamın kim olduğunu?
Bana yalan söyleme. Aynı adamı hastanede gördüm diyorum.
Kenan, beni neyle suçluyorsun? Araya gizlice bir adam giriyor ve bunun sorumlusu benim, öyle mi?
Ne tesadüf ama. Adam haradayken kayboldum diye ortalığı ayağa kaldırıyorsun. Haraya gidiyorum adam kaçmış. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi elini kolunu sallayarak eve geliyorsun. Aynı adamı hastanede gördüm diyorum.
Kenan.
Sakın bana bütün bunların tesadüf olduğunu söyleme.
Allah'ım neler duyuyorum, nelerle suçlanıyorum ben.
Bırak ya.
Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun? Evden çıkıp bir daha geriye dönememenin, senin denilen çocuğu hatırlamamanın ne demek olduğunu biliyor musun sen? Ben seni bile hatırlamıyorum. Kocam denilen adamı hatırlamıyorum ben. Ya sen benim kocam değilsen? Ya herkes yalan söylüyorsa bana? Haradaki adamdan, hastanedeki adamdan bana ne? Karşıma geçmiş beni nelerle suçluyorsun? Yeter artık ya. Yeter. Ben mi istedim böyle olmayı? Ben mi istedim?